Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte vitamin deposu bir çorba yapıyoruz. Lafı çok uzatmadan hemen yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle tencereme yaklaşık 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Hemen ardından bir adet küp küp doğradığım kuru soğanı da tencereye gönderiyorum. Ve rengi dönene kadar kavuruyorum. Yaklaşık 3-4 dakika kadar soğanları kavurdum. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçayı yaklaşık 3-4 dakika kavurduktan sonra üzerine bir çay bardağı haşlanmış nohut ekliyorum. Önceden haşlayıp derin dondurucuma kaldırdığım nohutlarımdan kullandım arkadaşlar. Sizin de bu şekilde önceden haşlayıp derin dondurucuya kaldırmanızı tavsiye ederim. Hem yemeklerde hem böyle çorbalarda inanın çok pratik oluyor. Yeteri kadar kavurduktan sonra yine aynı şekilde daha önce haşlayıp derin dondurucuya kaldırdığım yeşil mercimeğimden bir su bardağı ekliyorum. Bir iki dakikada bu şekilde kavurdum. Şimdi üzerine yaklaşık 5-6 su bardağı kadar sıcak su ekliyorum. Bir iki tur karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp altı kısık şekilde bir 10 dakika bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Çorbam kaynamaya başlamış, istediğim kıvama da gelmiş. Şimdi üzerine yarım çay bardağı erişte, yarım çay bardağı da tel şehriye ilave ediyorum. Ve son olarak da arkadaşlar üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı toz biber ekliyorum, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı da nane ekliyorum.
Baharat miktarı ve kullanımı tamamen size kalmış. Sizler hangi baharatı seviyorsanız ve ne miktarda kullanmak istiyorsanız o şekilde çorbanızda kullanabilirsiniz. Çorbamı karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp bir 10-15 dakika daha kaynamaya bırakıyorum. Daha sonra çorbam servise hazır olacak. Çorbam hazır arkadaşlar. Kıvamını da hemen sizlere göstereyim. Çok kaynatmamanızı tavsiye ederim. Hem çorbanız katılaşır hem de lapa olur. Bu kıvam tam yeterli. Besin değeri yüksek olan ve oldukça da doyurucu olan bu çorbayı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yapacak tüm arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun.